Tanrı yoksa ben intihar edecektim. Kur'an'ı okuyunca kıçımın üstüne oturup Müslüman olmak zorunda kaldım gördüğüm deliller karşısında. İşte Rum suresinde savaşın bilinmesi atıyorum. Enbiya suresindeki bazı mucizeler. Et, kemik, et, embriyonun oluşum sırasının doğru ifade edilmesi gibi daha çok var. Dağların hareket ettiğinin söylenmesi ne alaka yani bu? Bunu Hz. Muhammed'e sorsalar cevap veremez. Ne demek? Necim miydi? Neml. Neml suresinin 88. ayetinde diyor ki sen dağları durgun, donuk zannedersin ama onlar hareket halindedir. Ben kutsal kitap yazsam hesabını veremeyeceğim böyle cümleler yazmam. Ben Hz. Muhammed'in bile onun ne anlama geldiğini anladığını zannetmiyorum. Allah özel olarak vahiy, Kur'an dışı vahiy ile açıklamadıysa şayet. Burada biz gayet karaların hareket ettiğini anlıyoruz yani şimdi. Ve sahiden de karaların hareketini şöyle hızlandırılmış bir şekilde projeksiyon ettiğinde bulutlar gibi dolaşıyorlar sahiden. Biliyorsun eskiden tek bir kıta vardı. Zamanla koptu onlar birbirlerinden ve sahiden bulutların hareketi gibi. Bunun gibi işte her neyse çok fazla detayına girmeyeyim. Kur'an'da gördüğüm bazı şeyler beni Müslüman olmak zorunda bıraktı adeta. Ve dedim ki Cemre, intiharla kurtulamayacaksın. Bu hayatı yaşayacaksın artık. Tek amacım iyiliğim kötülüğümden fazlayken can vermek. Kur'an'ı okudukça, okudukça, okudukça aklıma yattı. Fakat Rum suresi bende sanırım beni ilk buramdan yakalayan böyle Rum suresi olmuştu. Çünkü Rum suresinde diyor ki yenilgiye uğratıldı Rum. Yani Roma, Rum Roma demek. Bizans, Doğu Roma. Tamam, tarihi bilgi veriyor, okey. Ancak onlar birkaç sene içinde yenilgilerinin ardından galip gelecekler diyor. Kutsal kitap yazacak olsaydım ben böyle bir kumar oynamazdım. Eğer Roma kaybetseydi senin uğruna ailesine rest çekmiş o kadar Müslüman falan varken senin yalancı olduğun bir anda ortaya çıkardı ve seni yani kazığa oturturlardı. Bu akıl kârı bir kumar değil geleceğe dair. Yani bak, ölümden sonrası hakkında sallarsın. Gidip de gelen mi var? 1000 yıl sonrası hakkında da sallarsın. Ama yakın gelecek hakkında bir tahminde bulunmak çok iddialı bir şey.
Güneş ve yıldızlara kandil manasına gelen ısı ve ışık kaynağı sıfatları verirken ay için sadece nur diyecek. Nuh 16, Mülk 5 ayetleri de söyleyeyim. Ardından ayın yörüngesini eğri bir hurma dalına benzetecek. En müthiş mucizelerinden birisi Yasin 39. Ardından bazı bitkilerin cinsiyet sahibi olduklarını bildirecek. Yasin 36. Hızını alamayacak Muhammed. Bitkilerde tozlaşmayı biliyormuşçasına rüzgarlara dölleyici diyecek. Hicr 22.
Rüzgarlarla taşınıyor o polenler ve bir çiçekli bitkiler çoğalıyor. Embriyodaki et, kemik, et oluşum sırasını doğru bir şekilde yazacak. Çok yakın bir tarihe kadar bu sıralama yanlıştı biyoloji kitaplarında. Muhammed nasıl olduysa yine doğrusunu tutturmuş. Önce bir çiğnemlik ettin, sonra kemikler oluştu. Sonra o kemiklere lam, lahmacunun lamı var ya lam, kas eti giydirildi. Yüzlerce yanlış iddia içeren antik Yunan kitaplarından ki velev ki diyelim ki hepsini okudu ki imkansız, Yunan kitaplarından derlediği bilgilerin arasından hep en doğru olanlarını seçecek Muhammed ki hurafelerle doludur antik Yunan'ın bilhassa bilimle ilgili kısımları.